Peki, kültürel farklılıklar marka iletişimini firmalar için nasıl ve ne kadar etkiliyor sizce?
Yani burada hani bazı İtalya ile çalışırken çok büyük sorunlar yaşamayabilir Türk insanı ama bir Almanla çalışırken sorun yaşayabilir.
Doğru.
Yani en basitinden biz hani güzel giden bir toplantıyı saat 6'da kesmek istemeyiz. Ama saat 6 dediği zaman artık hani bir Alman çalışanın mesaisi bitmiştir. Ama Türk kültüründe nasıldır? Hani 5'te bir toplantı yaptıysanız onu bir akşam yemeğine çıkarmak istersiniz. Yani ağırlama, yani Türk kültürü ağırlaması bu. Hani Alman'ı rahatsız edebilir, bir İtalyan'ı etmeyebilir. Bu tarz hani iş yapış kültürlerde bir şey var, farklılık var. Bunu analiz etmek gerekiyor. Yani karşıdaki işte çalışan kişinin daha rahat edebileceği, işte mesai saatlerinde bir iş yapılıyorsa mesai saatlerinde, mesai saati dışında bir hani organizasyon, özel organizasyon yapılıyorsa önceden haber vererek.
Hı hı.
Yani böyle hani akşam hadi sizi yemeğe çıkartayım şeklinde değil de hani bir gün önceden onlara programı atarsınız, dersiniz akşam da biz bir şey yapıyoruz. Katılım serbest, organizasyon hakkında bilgi de vererek götürülebilir. Bu tarz şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Yani bir davet edeceksek hani o kültürün de çok rahatsız olmadığı ortamlar seçmek gerekiyor.